Mehmet Akif Ersoy, Libya lideri Kaddafi ile yaptığı röportajda medya camiasında hızla yükseldi. Ne yazık ki kader de bir şekilde Kaddafi'ye benzedi. Kaddafi tahtından indirilerek linç edildi. Mehmet Akif Ersoy ise önce uyuşturucudan gözaltına alındı, ardından da sosyal medyada linç edildi. Peki gazeteci Mehmet Akif Ersoy aslında kim? Gazeteciliğe nasıl ve ne zaman başladı? En önemlisi nasıl bu kadar hızlı yükseldi? Gazeteci, televizyon programcısı, yönetmen ve yapımcı Mehmet Akif Ersoy 8 Ocak 1985'te İstanbul'da doğdu. Medya dünyasında çok yönlü kariyeriyle tanınan Ersoy'un babası hem tiyatrocu hem de gazeteci olup bir dönem yerel gazete çıkarmıştı. Böylece Ersoy iletişim ve sanat odaklı bir çevrede yetişti. Üniversite eğitimini İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde Halkla İlişkiler bölümünde tamamlayan Ersoy, akademik altyapısını erken yaşta medya alanına yönlendirdi. Profesyonel gazeteciliğe 2009'da Six News televizyonunda muhabir olarak başlayan Ersoy, aynı yıl TRT'ye transfer edildi. 2010'da TRT Türk'ün Etiyopya Addis Ababa temsilciliğine getirilen Ersoy, Afrika'da önemli diplomatik ve bölgesel gelişmeleri sahadan aktardı. 2011'de Libya, Yemen, Şam ve Erbil gibi kritik bölgelerde TRT temsilcisi olarak görev yaptı. Aynı yılda Libya İç Savaşı'nda Muammer Kaddafi ile yaptığı son röportajda bir nevi tarihe geçti. Muammer Kaddafi dönemini konu alan Zenga Zenga belgeselinin yönetmenliğini ve yapımcılığını üstlendi. Aynı yıl Diyanet İşleri Başkanlığı'nda Orta Doğu ve İslam Coğrafyası Sorumlu Başkan Müşaviri olarak görevlendirildi. 2016'da Dış Politika Dergisi Genel Yayın Yönetmeni olan Ersoy, analiz ve politika odaklı yayıncılıkta uzmanlığını derinleştirdi. Mehmet Akif Ersoy 2017'den itibaren Habertürk TV'de görev aldı. Manşet ve Nedir Ne Değildir programlarını sunarak geniş bir izleyici kitlesine ulaştı. Ersoy 2012 yapımı Güzel Ülke adlı televizyon dizisinin yönetmeni ve yapımcısı olarak da medya üretiminin farklı alanlarında görev aldı. Ersoy 2024 yılında Habertürk TV Genel Yayın Yönetmenliğine atandı. Mehmet Akif Ersoy'un ismi şimdilerde uyuşturucu ile anılıyor. Ünlü bazı isimlere yönelik yürütülen uyuşturucu kullanımı ve temini soruşturması kapsamında gazeteci Mehmet Akif Ersoy da gözaltına alınarak tutuklandı.